1985 Zeyniler Köyü. Hayatım boyunca hiç bu kadar soğuk ve sert geçen bir kış görmemiştim. Bu gece daha da soğuk ve ürperticiydi. Dışarıdaki soğukluk içeriği buz kesmişti. Cama gelen kar taneleri hem beni ürkütüyor hem de huzur verirken kapının önündeki ağaçlarımızın dalları ise kapıya vurup ses çıkarıyor, bu da ürkmeme neden oluyordu. Korkmuyordum. Sadece gergindim. Kafamı sobaya çevirdim ve kaynamış olan suyumu bir leğene döküp üstüne biraz soğuk su ve biraz da tuz ilave ettim. Ayaklarımı içine koydum. Suyun sıcaklığı o kadar iyi gelmişti ki bütün soğuk ve gerginlik sanki ayaklarıma kadar çekilip oradan da kaybolmuştu. Sıcak suyun verdiği rahatlık ile kafamı geriye attım ve direkt uykuya daldım. Sabah uyandığımda dünkü gecenin ne karı kalmıştı ne soğuğu. O kadar şaşırmıştım ki size bunları anlatamam. Hemen sakince mutfağa yöneldim. Soframı kurdum ve besmele çektim. Birden sağ ve sol taraftaki sofra bezinin kısımları havalandı. Göz yanılması oldu diye düşünerek aldırış etmedim. Yemeğime devam ettim. Sofrayı kaldırdım. Evi toparladım ve köy meydanındaki kahvehaneye doğru yol aldım. Bir sandalye çektim ve çay istedim. Çayım geldi ve karşıdan en yakın dostum, hatta kan kardeşim olan Aras geldi. Selamını verip yanıma oturdu. Yüzü bembeyaz, gözlerinin altı ise mosmordu. Ona dönüp gülerek, "Ne oldu? Dün dışarıda soğukta mı yattın?" dedim. O da bana şaşkın bir biçimde bakarak, "Ne soğuğu kardeşim, dün hava çok güzeldi" dedi. Şaşırdım. Hem de çok fazla şaşırdım. Daha dün sanki gök yarılmış gibi kar yağdı. Soğuk vardı. Anlam veremedim. Rüya zannettim bu olanları ve çayımı içip tarlama doğru yola koyuldum. Ben çapamı küreğimi benim köpeğim Karabaş'a emanet ederdim. Tarlaya yaklaştıkça içim daralıyor, hava kasvetli bir hal almaya başlıyordu. Ortalık sessizdi. Hatta fazla sessizdi. Anlam veremiyordum. Tarlaya iyice yaklaştım. Yerde kan gördüm. Ürktüm sonrasında. Karabaş yine ne yedin Allah bilir diyerek yola devam ettim. Ama karşılaştığım şeyle şok oldum. Karabaş'ın kafası koparılmış ve kazmanın üstüne dikilmişti. Kazma, kürek ve tırpan üçgen şekilde tarlanın ortasına dikilik bir vaziyette duruyordu. Köpeğimin geri kalan bedeni ise yerde oluk oluk kan içinde duruyordu. Gözlerim doldu. Bağırarak köy meydanına indim. Herkese küfürler savuruyordum. Kendime hakim olamıyordum. Karabaş 6 senedir benimleydi. Öldüğüne inanamıyordum. Onu bu hale getiren adamı bulup öldürmek istiyordum.
Aras koşarak yanıma geldi. Beni sakinleştirdi. Sonra beraber tarlaya doğru yol almaya başladık. Yolda kan kokusu artmıştı. Çok yoğun ve pis bir koku vardı. Onu o halde görmek gerçekten beni derinden etkilemişti. Sessizliği Aras bozdu. Üzülmemem gerektiğini söyledi. Tarlanın tam önündeydik. Onu o halde görmeye dayanamadım ve arkamı döndüm. Aras bana seslendi birden. Çabuk buraya gel. Koşarak yanına gittim. Yerdeki şekli gösterdi. Kanla çizilmişti şekil. Size şekli anlatmam gerekirse ortada bir üçgen, içinde ateşe benzer bir simge, halka ile çevrili. Sonra bir halka daha, bir halka daha ve halkanın üstünde Lemon Cinnea yazıyordu. Bana hemen bir hoca çağırmamız gerektiğini söyledi. Fakat bir sorun vardı. Bizim köyde hiç hoca yoktu. Daha doğrusu dinle uğraşan biri dahi yoktu. Civar köylere gitmem gerekirdi. Ama buraya en yakın köy 3 saatlik mesafedeydi. Aras bana dönüp "Cihran hocayı çağır bana çabuk" dedi. Adresini aldım ve köye doğru koşmaya başladım. Yolda giderken düşündüğüm iki şey vardı. Birincisi, Aras neden bu kadar telaş yapmıştı? İkincisi ise bizim köyde gerçekten bir hoca var mıydı? Ev köyün dışında kalıyordu. Vardım. Karşıma iki katlı bir ev çıktı. Ev normal tipik bir köy eviydi. Kapıya yöneldim ve çaldım. 6-7 kere çaldıktan sonra kapı açıldı ve içeriden yaşlı bir dede içeriye gel diye bana seslendi. İçeriye girdim. Odada mum ışığı vardı. Beni karşısına oturttu ve gözlerime bakıp "Seni kim gönderdi?" dedi. Aras dedim. Çok korkmuştum. Uzaktan bakınca gözleri simsiyahtı. Teni ise bembeyaz. Korkutuyordu bu adam beni. Ayaklandı ve "Hadi gidelim" dedi. Biz yola çıktık. Saati bilmiyordum. Ama akşam olduğu kesindi. Tarlaya ulaştık ve devam ettik. Aras hala Karabaş'ın kafasını inceliyor, kendi kendine söyleniyordu. Aras'ın yanına vardık. Aras arkasını dönüp hocanın elini öptü ve ona bir şeyler söyledi. Hoca Karabaş'ın kafasının yanına gelip ağzını elleriyle açtı. Biraz bakıp elini içine soktu. Kanlar içinde elini çıkardı ve elinde bir muska tutuyordu. Bana bir bıçak verin dedi. Tarlanın ortasında bıçağı nereden bulacağım diye düşünürken sonrasında elimi istemsizce cebime götürdüm. Bir farklılık vardı. Cebimde sert, ince bir şey vardı ve ıslaktı. Elimi cebime attım ve cebimden çıkan kanlar içinde olan bir bıçaktı. Hocayla göz göze geldik. Onu bana ver dedi bağırarak. Minel hakkı cinniya dedi.
Ve bıçağı muskaya sapladı. Birdenbire Karabaş'ın kafası küle döndü. Muskanın kesik yerini yırttı ve içinden top gibi bir şey çıkardı. Hoca elindeki top gibi şeyi biraz inceledikten sonra ağzına atıp çiğnemeye başladı. Bunu yaparken garip şeyler söylüyordu ve hoca birden kan kusmaya başladı. Gözleri iyice siyahlaştı ve yeşil damarları iyice belirginleşti. Bağırıp duruyordu ve birden sesi kesildi. Kafasını bana çevirip "Melun cinli ya" dedi ve oracıkta bayıldım. Uyandığımda evdeydim ama kendi evim değildi. İçeriden garip sesler, tokmakla yere vurulduğunda ortaya çıkan o gürültü ve ürkütücü ses vardı. Neredeydim ben? Bunların yanında içeride ağır bir koku vardı. Yataktan doğruldum. Kapıyı açtım. Salonda hoca oturuyordu. Ona doğru ilerledim ve kafasını bana çevirdi. Kafasıyla yeri gösterdi. Karabaş'ın bedeninden kalan parçaları çekiçle eziyordu. Oturmamı söyledi. Karşısına oturdum. Büyü ya da cinler ile uğraşıp uğraşmadığımı sordu. Hayır dedim. Peki ailen dedi. Aslında abim bu işlere meraklıdır diye cevap verdim. Bu köpeği sana kim verdi dedi. Abim diyerek cevapladım. Bu sıradan bir köpek değil dedi. Dedi ve bana anlatmaya başladı. Hocanın ağzından çıkanlar. Bak evladım, bu köpek seni koruması için görevlendirilen bir cindi. Fakat onu kim öldürdüyse gerçekten güçlü ve affı, kibri ve merhameti olmayan bir cin. Abin bir cini hapsetmeye çalışmış ve bunu başarmıştı. Fakat o intikam için geri geldi. Abin şu an nerede? Abim İstanbul'a gitti. 6 yıldır görmedim. Başlarda arada sırada gelirdi ama gelmeyi tamamen kesti. Abim onu neden lanetlesin ki? Ve bunu nasıl başardı? Ben bunları düşünürken hoca kağıtlara bir şeyler yazdı. Onları bakır bir tepsiye koydu. İçine su döktü ve et parçalarını da koydu. Kibritini yakıp "Ey Allah'ın kulu olan Lemus, onun huzuruna dön" diye bağırdı ve kibriti tasa bıraktı. Etrafı çığlık sesleri sarmaya başladı ve bakırın içi güneş kadar parlak bir şekilde yanmaya başladı. Hoca beni sakin olmam için uyardı. Herhangi bir yanlış hareket bizi ölüme kadar götürebilirdi. Birden tepsinin içindeki ateş kendi kendine söndü. Bana doğru bakıp "Hadi kalk" dedi ve bir eline tepsiyi alıp önümden yürümeye başladı. Nereye gittiğimizi bilmiyordum. Fakat peşinden gidiyordum. Köyden epeyce uzakta, etrafı çok sık ağaçlar olmasına rağmen ortası bomboş bir yeşillik alana geldik. Hoca elindeki tepsiyi yere bıraktı.
Minal cenniya rat diyerek etrafa bakmaya başladı ve bunu 3 kere tekrarladıktan sonra cebindeki mumları tepsinin çevresine üçgen figürü alarak koydu. Hepsini tek tek yaktı. Ey ateşin soyu buraya gel ve bize yardım et diyerek bağırdı. İkinci bağırışında mumun ateşleri heybetli bir şekilde yanmaya ve etrafımızda gölgeler fink atmaya, ormanın derinliklerinden çığlıklar ve kahkaha sesleri gelmeye başladı. Hoca yerden aldığı bir avuç toprağı tepsiye koydu ve bana elini uzat dedi. Parmağımdan küçük bir çizik attı ve kan damlalarını toprağın içine damlattı. Cebinden yazılı kağıt parçalarını toprağın içine koydu. Daha sonra tepsinin içini alevlendirdi. Ama yukarı çıkan duman ne siyahtı ne de başka bir renkti. Duman çıkmıyordu. Hoca bir şeyler okumaya devam etti. Yanan ateş birden yukarıya püskürdü. Az önce yaktığı kağıtlardan biri yanmış bir şekilde önüne düştü. Kağıdı eline aldı, okudu. Sonra bana dönüp konuşmayı kabul ettiğini söyledi. Eline bir kalem ve kağıt alıp İbranice ne istediğini yazdı ve kağıdı ateşin içine attı. Bir zaman geçtikten sonra yine aynı şekilde hocanın önüne düştü. Hoca eline aldı ve okudu. Onlardan bir şey almışsınız. Onu geri istiyorlar dedi. Anlamadım. Biz bir şey almadık ki dedim. Hoca ne istiyorsunuz yazdı ve tekrardan ateşin içine attı. Biraz zaman geçtikten sonra yine hocanın önüne düştü. Alıp okudu. Yüzü buz kesti. Hocaya ne olduğunu sorduğumda bana can istediklerini söyledi. Ve birden tepsinin içindeki ateş patladı. Parçaları etrafa sıçradı. Gölgeler daha da yakınlaşmaya, çığlık sesleri artmaya başlamıştı. Hoca ayağa kalkıp "Aris, Melun cinniya" diye bağırdı. Etraftaki sesler kesildi. Gölgeler ise bir bir yok olmaya başladı. Hocanın yüzüne alev parçaları isabet etmişti ve kanıyordu. Ama kanı kırmızı değil, simsiyah akıyordu. Hoca bitkin düştü. Yere yığılmak üzereyken tuttum onu. Omzuma aldım. Onunla beraber geldiğimiz yolu geri gittik. Sonunda eve vardım. Fakat garip bir şeyler vardı. Hocanın evinin içinden ışık geliyordu. İçeri girdik. Hocayla salona geçtik ve gözlerime inanamadım. Abim karşımdaydı. Bana sarıldı ama ben aynı tepkiyi ona veremedim. Çünkü bu imkansızdı. Ona bağırdım çağırdım. Niye bu zamana kadar aramadın sormadın diye ağlamaya başladım. Abim hocaya dönüp ne yapıyoruz dedi. Hoca ise çok güçlüler, onlarla 10 sene baş ettik ama artık edemeyiz dedi. Abime dönüp sen hocayı nereden tanıyorsun dediğimde her şeyi bana anlatmaya karar verdiler. O zamanlar hocayla yeni tanışmıştık.
Beni biliyorsun. Hep böyle şeylere ilgi duyardım. O da bir hocaydı sonuçta. İlmi vardı. Bana çok şey öğretti. Biz bu ilmi kötüye kullandık. Bir cinden yardım alarak define bulduk. Cin bizden çıkan altının yarısını istedi. Sonuçta ikimiz de hocaydık. Altını vermek yerine onu lanetledik. Ama bunu yapmak yetmedi. İlk 3 yıl rahattık. Hoca parayı istemedi. Bende kaldı. Sakladım, harcamadım. Çünkü define bir cinli tarafından yardım alınarak çıkarılırsa 4 yıl harcamamalıydık. 3 yıl hiçbir şey olmadı. Ama 4. yıl çok zordu. Her rüyamda aldığımız altınları yutarak ölüyordum ve o beni izliyordu. Sonunda koruyucu bir cine ihtiyaç duyduk. Bunun aileme de musallat olacağını bildiğim için sana karabaşı verdim. Bir şeylerin ters gittiğini anlayıp buraya geldim. Ne yapmam gerektiğini anlayamıyordum ama bu olanları duyduktan sonra tek güvendiğim kişi hocaydı. Ona dönüp ne yapmamız gerektiğini sordum. Bizi bodruma indirdi. Abim cebinden bir poşet kül çıkardı. Sanırım bu onun kuşunun kafasının külüydü. Hoca da karabaşın küllerini çıkardı ve benden bir tutam saç, bir ayak tırnağı istedi ve abimden ise bir tutam saç, bir adet el tırnağı ve abimle ikisi gereken otları toplamak için evden çıktı. Ben evde yalnız oturuyordum. İnanır mısınız? Tam 2 saat öylece oturup bekledim ve geldiler. Önüme koydukları poşetlerde bir sürü bitki, ot, mumlar, kırmızı boya, hayvan etleri vardı. Ama son poşette defineden aldıkları altınlar vardı. İlk önce ellerini kırmızı boyayı sürerek büyük bir daire çizdiler. Sonra onun içine biraz daha içine sığacak kadar kanlı bir daire çizdiler. İki daire arasına bazı yazılar yazdılar. Önce mumları yakıp ikinci dairenin üstüne dizdiler ve kanla onun içine bir üçgen çizdiler. Ortasına kanla kare ve onun içerisine otları koydular. Bakır tepsiyi de tam ortalarına koydu. Üstüne hayvan sakatatlarını dizdiler. Koku iğrençti ama dayanmalıydım. Altınları çıkarıp hepsini hayvan sakatatlarının üstüne koydular ve küllerini üstüne serpiştirdiler. Hoca ve abim ellerinden küçük bir et parçası kesip üstüne attılar. Ve ikisi birden yüksek sesle bazı kelimeler tekrar etmeye başladılar. Bodrum kat yıkılacak gibi sallanmaya başladı. Hoca elindeki kibriti ateşleyip tepsinin üstüne bıraktı.
Büyük bir patlama sesi duyuldu. Abim yere düştü. Abimle beraber ben de yere savrulmuştum. Hoca ise ayakta bize bakıyordu. Bedenimi hareket ettiremiyordum. Hoca arkasından bir şeyler daha mırıldandı ve her şey yok olmuştu. Altınlar hariç. Hoca altınlara doğru eğildi ve onları öpüp yüzüne sürmeye başladı ve bağırarak "Can borcunu ödedik, artık bu altınlar benimdir" dedi. O an vücudum hareket etse onu öldürebilirdim. Altınlar için abimi feda etmişti. Hoca bana baktı ve gülümseyerek anlatmaya başladı. Her şey tuzaktı. Karabaş'ı hatırladın mı dedi. Onu öldürmesi için laneti ben bozdum. Onu ben serbest bıraktım. O yüzden size tekrar musallat oldu. Bunu abin de biliyordu. Can borcunu ödemeden bu altınları kullanamayacağını, altınları bilerek ona bıraktım. Çünkü altınlara bu zamana kadar sahip olanın canını alır. Abin bunu bilmiyordu. Yazık oldu. Aras da benimle beraber. O bilerek seni bana yönlendirdi. Artık bütün bu altınlar benim. Sefillikten, bu iğrenç yaşamdan kurtulurum. Ne yazık ki sizler burada çürüyeceksiniz. Aras doğruyu görecek ve seni polislere şikayet edecek, göreceksin dedim. Hoca ise Aras'ın yaşadığını mı sanıyorsun sen? Birden kahkaha atmaya başladı ve gözlerim kararırken duyduğum ses Lemun'du. Bu olay haberleri şu şekilde yansıdı. İki kardeş buldukları defineyi bölüşürken biri diğerini öldürdü. Bu olay sonrası hayatta olan kardeşlerden biri akli dengesini kaybetti. Köyde kayıp olan Aras isimli gence ise ulaşılamadı. Akli dengesini kaybeden kardeşin Aras'ı da öldürdüğü düşünülüyor.